Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere fonksiyonun tersi konusunda bir önceki videoda kaldığımız yerden anlatmaya devam edeceğim. Bir önceki videoda fonksiyonun tersini alma kurallarını size göstermiştim. Pratik yollarını görmüştük. Şimdi o pratik yolları kullanarak istenilen fonksiyonların terslerini bulmaya devam edeceğiz. Şimdi verilen fonksiyon görüyorsunuz x artı 4 bölü x artı 3 şeklinde. Ama bu fonksiyon kesirli bir fonksiyon arkadaşlar. Kesirli bir fonksiyon olduğu için de hatırlayacak olursak paydasına yazamayacağımız sayı var. Tersini aldığımızda da tersinin fonksiyon olabilmesi için paydasına yazamayacağımız sayılar vardı. O dolayısıyla bu fonksiyonun paydasına yazamayacağımız sayı kaçtır? Eksi 3'tür. Bakın paydayı sıfırlayan değer kaçtır? Eksi 3'tür arkadaşlar. X eksi 3 olamaz. Dolayısıyla a sayısı ne olamaz? A sayısının değeri eksi 3'tür arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun tersini alalım arkadaşlar. Pratik eski hatırlayacak olursak eski, geçen dersten hatırlayalım. Şu sabit sayıyla x'in önündeki sayı yer değiştirecek ve işaret değiştirecek. Buraya eksi 3 olarak alacağız. Eksi 3x artı 4 bölü 1 diye de bunu aldık arkadaşlar. F'in tersi fonksiyonumuz bu oldu arkadaşlar. Paydayı sıfırlayan değer kaçtır? 1'dir arkadaşlar. B sayısı da 1 olamaz. B sayısını da 1 alamayız arkadaşlar. Neden? Fonksiyonun tersini tanımsız yapan değer de 1'dir. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı kaç yaptı? A artı B toplamı da eksi 2 geldi arkadaşlar. Şimdi fonksiyonumuza bakacak olursak arkadaşlar. Fonksiyonumuz reel sayıdan reel sayıda f x artı 2 eşittir 7 eksi 2x olmak üzere. F'in tersi 5 değerini bulunuz diyor. Bu fonksiyon arkadaşlar bir sorun yok. Bakın kesirli bir fonksiyon değil. F'in tersinin 5'teki değerini bul dediği zaman ne yaparız arkadaşlar? Şimdi bu fonksiyon, şimdi önce bir fonksiyonu ne yapalım? Düzenli bir fonksiyon haline getirip tersini alabiliriz. Ya da daha pratik yerde daha pratik düşünecek olursak şuraya x, şunu x gibi düşünelim. Şurayı y gibi düşünelim. F x'i y'ye götürüyorsa f'in tersi y'yi kime götürür? X'e götürür arkadaşlar. O zaman f'in tersi ne yapacak? F'in tersi 7 eksi 2x'i kime götürecektir? X artı 2'ye götürecektir. F'in tersini kısaca bu şekilde alırız. Bu giren tümünü fonksiyonun içindeki tüm değerleri x gibi görün. Bunları da y gibi görün. Fonksiyon x'leri y gibi bir sayıya götürdü. O zaman f'in tersi ne olur? F'in tersi de 7 eksi 2x'i x artı 2 gibi değere götürecek. F'in tersinin içi 5 olacak. Bunun 5 olması için x'e ne vermemiz lazım? 1 vermemiz lazım. X'e 1 verdiğimizde içi 5 oldu arkadaşlar. X'e 1 veriyoruz. O zaman f'in tersinin 5'teki değeri de kaç oldu arkadaşlar? X'e 1 verirsek 3 olur. F'in tersi 5'i 3'e götürür diyoruz arkadaşlar.
Ya da bunu ikinci yol olarak ne yaparsınız? Mesela uzun yol. X artı 2 yerinde biz ne görmek istiyoruz? İkinci yolu yapalım arkadaşlar. Biraz uzuncana bu yol. X yerine x artı 2 yerinde biz ne görmek istiyoruz? X görmek istiyoruz. X yerine x eksi 2 yazarız. Fonksiyonumuz ne oldu? 7 eksi 2 çarpı x yerine x eksi 2 yazdık. Artı 7. O zaman eksi 2x artı kaç oldu burası? 11 oldu arkadaşlar. Fx fonksiyonumuz bu oldu. F'in tersini bulalım. Kuraldan hatırlayacak olursak. F'in tersi neydi arkadaşlar? X'i aynen yazıyoruz. Sabit sayıyı eksiyle çarpıyoruz. Katsayıyı eksi 2. X'in katsayısı eksi 2'ye bölüyoruz. F'in tersinin 5'teki değeri. F'in tersi 5 dersek arkadaşlar. Şurada yerim kalmadı. Kusura bakmayın. F'in tersinin 5'teki değeri. F'in tersi eksi 1 yazdık. F'in tersinin 5'teki değeri de 5 verirsek eksi 6 bölü eksi 2, o da 3 oluyor arkadaşlar. Bu da ikinci çözüm yolumuz oluyor. Hangini tercih ederseniz onu kullanırsınız arkadaşlar. Birinci daha pratik. Birinci yol tercih etmek daha kolay arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Evet, diğer sorumuzda ne görüyoruz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar f reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Görüyorsunuz. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonumuz var. Fx eşittir x eksi 2'nin karesi x eksi 2'nin parantez küpü artı 5 olmak üzere f'in tersi 13 değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar bunu da yine pratik yoldan bulabiliriz. İsterseniz şurada anlatılan yola bir bakalım. F'in tersi diyor arkadaşlar. Ne yapalım? Y diyelim biz buraya. Y eşittir x eksi 2'nin küpü artı 5. Y eksi 5 eşittir x eksi 2'nin küpü diyelim arkadaşlar. Buradan da küp kökünü alalım arkadaşlar. Her iki tarafın küp kökünü alalım. Fonksiyonun küp kökünü aldık. Küp kökünü alalım ki 3'ü öldürelim. O zaman x eksi 2 eşittir y eksi 5'in küp kökü oluyor arkadaşlar. X'i yalnız bırakacak olursak 2 artı y eksi 5'in küp kökü geldi. Şimdi x'in yerine y, y'nin yerine x yazacak olursak f'in tersi x diyelim. F'in tersi x ne oldu arkadaşlar? Artı x eksi 5'in küp kökü geldi. Fonksiyonumuzun tersi bu oldu. Fonksiyonun tersinin 13'teki değeri 13 yazalım. F'in tersine 13 yazarsak 13 yazalım. 13'ten 5 çıktı, 8 kaldı. 2 artı 8'in küp kökü. 8'in küp kökü 2 geldi. Sonuç kaç geldi? 4 geldi. F'in tersi 13 kime götürüyormuş? 4'e götürüyormuş arkadaşlar. Evet, anlaşılmayan zannediyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Şimdi diğer sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, yani bu sorunun ikinci çözümüne bakalım. İkinci çözümünde ne yapmışız? İkinci çözümünü daha pratik bir şekilde çözebiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar f'in tersi 13'ü f'in tersi 13'ü x'e götürsün diyoruz. F'in tersi 13'ü x'e götürürse f x'i kime götürür? 13'e götürür diyelim, değil mi? F'in tersi 13'ü bir x sayısına götürsün. O zaman f x'i kime götürecek? 13'e götürüyor. O zaman fonksiyonu 13'e eşitleyelim. X eksi 2'nin küpü artı 5 eşittir 13 dedik. 2'nin küpü kaç geldi arkadaşlar burada? X eksi 2'nin küpü eşittir 8 geldi. Hangi sayının küpü 8'dir arkadaşlar? Hangi sayının küpü 8'dir? 2'dendir. X eksi 2 eşittir kaça diyoruz? 2'ye. O zaman x eşittir kaçtır? 4'tür arkadaşlar. Bunun değerini de 4 olarak bulmuş oluyoruz. Yani bu 4 sayısı neydi? Hatırlayacak olursak arkadaşlar. Bu 4 sayısı neye eşit oldu şimdi? F'in tersinin 13'teki değeri oluyor. F'in tersinin 13'teki değeri de 4 olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Şimdi fonksiyonumuza bakacak olursak burada f eksi sonsuzdan sıfıra eksi sonsuzdan sıfır aralığı tanım kümesi, görüntü kümesi de 8'e sonsuz aralığı olmak üzere fx eşittir x kare artı 8 olmak üzere f eksi 2 artı f'in tersi 17 değerlerini bulun diyor. Şimdi arkadaşlar f'in tersi f'in eksi 2'deki değerini öncelikle bulalım. Direkt tanım kümesi eksi 2. Eksi 2 bu aralıkta. Fonksiyona girecek sayılar eksi 7 sayılar. Tamam mı? Dolayısıyla eksi 2 bu aralıkta vardır. Eksi 2'yi yazabiliriz. Ama mesela 3 deseydi yazamazdık. Fonksiyon 3'teki değerini burada bulmamız mümkün değil. Çünkü tanım kümesi nereden nereye? Sıfırdan eksi sonsuz aralığında. Burada artı 3 diye bir sayı yok mesela. Yazamazsınız. Tanımlı değil. Ama şimdi eksi 2'yi yazabiliriz. Neden? Eksi 2 bu aralıkta çünkü. Fonksiyon eksi 2 verelim arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi kaç yaptı? Eksi 2'nin karesi artı 8. O da 12 oldu. F'in eksi 2'deki değeri 12 oldu. F'in tersinin 17'deki değerini bulalım arkadaşlar. F'in tersi 17'de ne yapar? F'in tersi 17'de eşittir x diyelim. Buna da x diyelim. Fx kime gidecek arkadaşlar? Fonksiyon x'i 17'ye götürecek. Fx'i 17'ye eşitleyelim o zaman, yazalım. Fx'i 17'ye eşitleyecek olursak fx eşittir x kare artı 8 eşittir 17. X kare eşittir 9. X'in değeri artı eksi 3'tür.
X'in değeri artı eksi 3'tür. F'in tersi 17'yi kimi götürür arkadaşlar? F'in tersi 17'yi. F'in tersi nereden nereye arkadaşlar? Şu kümeden şu kümeye bakın. Dikkat edin buraya. F'in tersi arkadaşlar. F'in tersi de 8 ile sonsuz aralığından eksi sonsuzda 0 aralığına gidecek. O zaman arkadaşlar f'in tersi 17 bakın. F'in tersi de burada. Fonksiyon f'in tersi 17'yi kime götürecek o zaman? 3'e ya da eksi 3'e götürecek. Arkadaşlar ters fonksiyonun gideceği küme hangisi? 0 ile eksi sonsuz arasındaki sayı. O zaman 3'e götüremez bu fonksiyon. F'in tersi 17'yi 3'e götüremez. Çünkü burada 3 yok arkadaşlar. O zaman f'in tersi 17'yi kime götürür? Eksi 3'e götürür. Bu eksi 3'e gider arkadaşlar. F'in eksi 2'de gider de 12'ye gider. Bunları toplayacak olursak toplam 9 gider arkadaşlar. Bu sorunun cevabı da 9 olarak bulunmuş olur. Bu verilen kümeler bizim için çok önemli arkadaşlar. Bakın şu tanım kümesi, değer kümesi. Fonksiyonun tersine girecek olan sayılar 8 ile sonsuz aralığından sayılar, çıkan sayılar 0 ile eksi sonsuz aralığında sayılar olacak. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu fonksiyonumuza bakalım. Bu fonksiyonumuz ne yapıyor? F'in tersi m artı 2 22 olduğuna göre m değerini bulunuz diyor. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı. F 2x eksi 8 eşittir 3x artı 4 ve f'in tersi m artı 2 22 olduğuna göre m değerini bulalım. Şimdi arkadaşlar f'in tersi, yani şöyle düşünebilirsiniz. Bunu x olsun, bu da y olsun. F'in tersi x'i y'ye götürürse f de 22'yi kime götürür arkadaşlar? M artı 2'ye götürür. Daha kolay bir şekilde. Bunun içinin 22 olmasını istiyoruz. O zaman ne yaparız? 2x eksi 8 eşittir 22 deriz. 2x eşittir 30. X yerine 15 vereceğiz demektir arkadaşlar. X'e 15 verdiğimizde bunun içi 22 oldu. 15 verdiğimizde bunun içi 22 oldu. 15 verdiğimizde 45, 4 daha 49 oldu. 49 oldu. F 22 49 oldu arkadaşlar. Şimdi M artı 2 M'nin değerini bul diyor. O zaman F 22 49'du. 49'da M artı 2'ye eşitleriz. 49 eşittir M artı 2 olursa M'nin değeri de 47 gelir gençler. M'nin değeri 47 olur arkadaşlar. Aşağısında örnek var mı? Evet, bir örneğimiz. Evet, bunu da yaptık.
Şimdi f tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere fx buymuş. F'in tersi fx'e eşit olduğuna göre f'in a'daki değeri kaçtır? Bu fonksiyon birebir ve örten veriyor. Bize tanım ve değer kümelerini ayrıyeten vermiyor. Diyor ki direkt bu birebir ve örten bir fonksiyondur diyor. Ve bu fonksiyonun tersi kendisine eşit olduğuna göre f'nin a'daki değeri kaçtır diyor. O zaman arkadaşlar yazalım. F'nin tersini bulalım. F'nin tersi neydi? Şu x'in katsayısıyla şuradaki sabit sayı yer değiştirecek, işaret değiştirecekler. Eksi 3'ü başa alırken artı 3 olarak alırız. 3x artı 15 oldu. F'in tersini yazıyorum burada. Bölü. Ne oldu? X'in önündeki sayı a idi. A'yı da buraya alırken eksi olarak alıyoruz. Eksi a olarak aldık. Fx'imiz de ax artı 15 bölü 2x eksi 3 olarak geldi. Arkadaşlar bu fonksiyonun eşit olması için açık şekilde görüyorsunuz ki x'in katsayısı kaç? 3. X'in katsayısı a'nın değeri 3 olmalı. Gayet açık bakın burada. Eksi a eksi 3 eşit a'nın değeri 3 olursa fonksiyonun tersi kendisine eşit oluyor. A kaçmış? 3'müş. O zaman f'in a'daki değeri, f'in 3'teki değerini bulalım arkadaşlar. 3 kere 3 9 artı 15. 3 kere 2 6. 3 çıktı. 15 6 da 15 9 daha 24 bölü 3. O da kaç geldi? 8 geldi arkadaşlar. F'in 3'teki değeri de 8 olarak bulundu. F reel sayılardan reel ise fx ve gx fonksiyonları veriliyor. G bileşke f'nin tersinin eksi 3'teki değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar bu bileşkede hatırlayacak olursak ne yapıyorduk? G bileşke f'nin neydi? Tersinin eksi 3'teki değeri demektir bu. Şimdi buradan bulalım. F'nin tersinin eksi 3'teki değerini bulun. Çıkan değeri g fonksiyonuna yerine yazarsak istenilen değeri bulmuş oluyoruz. O zaman f'nin tersini bulalım arkadaşlar. F'nin tersi neydi? Hatırlayacak olursak f'nin tersi sabit sayıyı yaz, x'i yaz, sabitin eksilisini al, x'in katsayısına böl. F'nin tersinin eksi 3'teki değeri, f'nin tersinin eksi 3'teki değeri eksi 3 yazarsak eksi 8 bölü 2 eksi 4 yapar. Burası eksi 4 oldu arkadaşlar. G'nin eksi 4'teki değerini bulalım. G'nin eksi 4'teki değerini bulmak için de x yerine eksi 4 yazdık. Eksi 12 1 ile topla eksi 13 oldu arkadaşlar. Bu da eksi 13 geldi. Evet. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk.
F R sayılardan R sayılara, G R sayıdan R sayı olmak üzere fx eşittir 4x artı 1, G bileşke fx 8x eksi 3 fonksiyonları veriyor. Gx fonksiyonu eşleştirme kuralını bulunuz diyor arkadaşlar. Gx fonksiyonu eşleştirme kuralını bulunuz. Şimdi arkadaşlar R, R sayılardan R sayılara verilmiş. Şimdi fx 4x artı 1 ve g bileşke fx 8x eksi 3 fonksiyonları veriliyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış? Ne yapmışız? Burada g fonksiyonu içine ne gelmiş girmiş? G fonksiyonu içine fx gelmiş girmiş. 8x eksi 3 olarak bunu yazalım. Bu şekilde gelmiş. Bileşkesi alınmış. Bu değer bulunmuş. Gx fonksiyonu bulun diyor bize arkadaşlar. O zaman yazalım. Fx neydi? 4x artı 1'di. Buraya yazdık. 8x eksi 3 oldu arkadaşlar. Şimdi burada ne yaparız arkadaşlar biz? Buradan 4x artı 1 yerinde 4x artı 1 yerine x görmek istiyoruz. 4x artı 1 yerinde x görmek istiyorsak 4x x eksi 1 oldu. X'in yerine de ne yazacağız? X eksi 1 bölü 4'ü yazarız arkadaşlar. O zaman x yerine x eksi 1 bölü 4 yazalım. Gx fonksiyonu o zaman ne oldu arkadaşlar? O zaman burada x görmek istiyorsam x yerine 4x artı 1 yerine x görmek istiyorsam x yerine x eksi 1 bölü 4 yazdım. O zaman 8 çarpı x eksi 1 bölü 4 diye bunu yazdık. Eksi 3. Bunlar sadeleşti. 2x eksi 2, 3 de burada var. Eksi 5. Gx fonksiyonu 2x eksi 5 olur arkadaşlar. Gx fonksiyonu kaçmış? 2x eksi 5 olarak bulunur arkadaşlar. Bu fonksiyonu bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uygun koşullarda tanımlı f, g, h fonksiyonları için f'nin tersinin tersi kendisi olur. Mesela f'nin tersi fx nedir arkadaşlar? Alalım. X artı 2x artı 1 olsun. F'nin tersini alalım arkadaşlar. Ne yapar f'nin tersi? X eksi 1 bölü 2 geldi değil mi? Şimdi bu fonksiyonun da tersini alalım arkadaşlar. Fonksiyonun tersinin tersi kendisini verir. Bakın. Şimdi bunun tersini alacağız. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonu şöyle de yazabiliriz. Burada ne var? 0x artı 2 var. Şu fonksiyonun tersini alırsak bakın şu fonksiyonu x eksi 1 bölü 0x artı 2 diye yazdık. Yani şu fonksiyonun tersini şurada yazalım. F'in tersi neydi arkadaşlar? F'in tersi x. Daha düzenli olsun. X eksi 1 bölü 2 idi.
Şimdi fonksiyonun tersi buysa 0x artı 2 diye düzenledik. Bunun tersini alacak olsam 2 başına ne geldi? Eksisini aldınız. Eksi 2x eksi 1 bölü. X'in katsayısı 1'di. Buraya eksi 1 geçti. Eksi 1'e böldüğünüzde 2x artı 1 geldi bakın. Demek ki fonksiyon fx 2x artı 1 ise f'in tersini bulduk. Sonra tersinin tersini aldık. 2x artı 1'i yine bulmuş olduk. Demek ki fonksiyonun tersinin tersi kendisi olur. İfadesi budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı şu özel fonksiyonumuz var arkadaşlar. Mesela fx eşittir eksi x artı 2 olsun. Arkadaşlar bu fonksiyonun tersini alalım. Bakın bu fonksiyonun tersini alalım. X eksi, bakın x 2'nin zıttı eksi 2. Bunun katsayısı eksi 1. Eksi 1'e böldüğünüzde eksi x artı 2 oldu. Bu fonksiyon özel bir fonksiyondur arkadaşlar. Bakın doğrusal fonksiyonlarda x'in katsayısı eksi 1 ise bu fonksiyonun tersini aldığınızda yine kendisine eşit olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın bu özel bir fonksiyondur. Size bunu bir hatırlatayım dedim. Bazı fonksiyonların tersini aldığınızda yine kendisidir. Bu mesela bu fonksiyondan bir tanesi <clears throat> gördüğünüz üzere bu fonksiyondur. Böyle durumlarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Özel bir fonksiyondur bu. Bunu karşılaşırsanız şaşırmayın. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar f ile f'in tersini aldığımızda, f ile f'in tersinin bileşkesini aldığımızda birim fonksiyon olur. Şimdi fx'imiz ne oldu? Kaç olsun? Kaç olsun? 2x artı 2x artı 2 olsun mesela. F'in tersi ne yaptı arkadaşlar? Bu da x eksi 2 bölü 2'dir. Şimdi f bileşke f'in tersi. Alalım arkadaşlar. F bileşke f'in tersi. X gördüğümüz f fonksiyonunda x gördüğümüz üzere f'in tersini yazalım. Ne geldi? X eksi 2 bölü 2 artı 2. Bunlar birbirini götürdü. X eksi 2'ler de gitti. X kaldı. F bileşke f'in tersi x eşittir birim fonksiyonu arkadaşlar. Bunun tersi de aynı şeydir arkadaşlar. Yine birim fonksiyonu bulmuş olursunuz. Şimdi buradan bir tane örnek alalım arkadaşlar. Şunu da göstereyim size. F bileşke G'nin tersi buymuş. F fonksiyonu mesela kaç olsun? Fx fonksiyonu x artı 1 oldu. Gx fonksiyonu da kaç olsun arkadaşlar? X artı 2 olsun. Şimdi G'nin tersi nedir arkadaşlar? G'nin tersini söyle alalım. G'nin tersi x eksi 2 geldi. Fx'in tersi nedir? F'in tersi de yazalım. X eksi 1 bölü 2 gelir. Şimdi buradan bunları aldık. F bileşke G'nin tersini bulalım. F bileşke G fonksiyonu alalım arkadaşlar. F bileşke G'nin tersi.
Evet arkadaşlar, f bileşke g'nin tersini alıyoruz. F bileşke g'yi bulalım. F bileşke g, f'in içine kim gelecek arkadaşlar? F'in içine g'yi getirip yerleştireceğiz. Evet, f'in içine g'yi getirip g neydi? X artı 2 idi. Şimdi f'te x gördüğümüz yere x artı 2 koyduk. Ne oldu bu fonksiyon arkadaşlar? 2x artı, bakın x gördüğümüz yere x artı 2 koyarsak 2 çarpı artı 2 artı 1 oldu. 2x artı, burada tersini alalım. 2x artı 5 oldu. Şimdi bunun tersini alacağız. Yani f bileşke g'nin tersini alalım. Bu fonksiyonun tersini alırsak x eksi 5 bölü 2 oldu. Şimdi f bileşke g'nin tersi x eksi 5 bölü 2 geldi. Arkadaşlar buradan sonra ne yapıyoruz? Şimdi f'in tersi bu diyor ki bize bu bileşkenin tersini aldığınızda g'nin tersinin içine f'nin tersini koyduğumuz zaman, yani bileşkesini aldığımız zaman bu fonksiyonların bu eşitlik aynıdır diyor, eşittir diyor. Bu eşitlik bozulmaz diyor. Şimdi g'nin tersinin içine f'nin tersini getirelim, yazalım. Arkadaşlar g'nin tersi bileşke f'nin tersi. F'nin tersi neydi? X eksi 1 bölü 2. X eksi 1 bölü 2. Getirelim, yazalım. X gördüğümüz üzere x eksi 1 bölü 2 eksi 2. Kaç oldu? Eksi 2 ile çarp x eksi 5 bölü 2 oldu. Aynı değeri bulmuş olduk. Burada bir nevi bunların ispatını yapıyoruz arkadaşlar. Evet. H bileşke F. Evet. F ile G birbirine eşitse, yani arkadaşlar burada F fonksiyonu ile G fonksiyonu eşitse aynı fonksiyon demek, bunlar eşit. H ile, yani H fonksiyonu ile bunların bileşkesini alırsanız bir şey değişmez. Bu açık şekilde ortada yani. Bunlar da daha önce de şu bileşkenin özelliklerini ispatlamıştık zaten. Dolayısıyla da bir şey burada değişmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani burada bilmemiz gerekenler de bunlar oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Bu özelliklerden fazla gitti. Evet. Evet. Şimdi verilmiş arkadaşlar burada. Fonksiyonumuzda ne veriyor burada? F bileşke F R'den R'ye fx x eksi 4 g R'den R'ye gx 2x artı 6 2'nin değerini bul diyor arkadaşlar. Hatırlayacak olursak <laughs> bu değişim neydi? Biraz önce vermiştik.
Yani bu G bileşke F'nin tersini arkadaşlar, bunun tersini alacak olursak bu ne olur arkadaşlar? F'nin yer değiştirecek. Bunun tersini alalım. Arkadaşlar bunlar yer değiştirecek. F'nin tersinin tersi F yapar. Bileşke G'nin tersi olacak arkadaşlar. Fonksiyonun tersi bu şekilde. Bulacağımız fonksiyon budur. Şimdi F bileşke F G'nin tersinin 2'deki değeri diyeceğiz. G'nin tersini bulalım. 2 yazalım. Çıkan değeri F'te yerine yazıp istediğimiz değeri bulacağız. G'nin tersi kaçtır arkadaşlar? X eksi 6 bölü 2'dir. G'nin tersine kaç yazacağız? 2 yazalım arkadaşlar. G'nin tersine 2 yazarsak 2 yazdığımızda eksi 4 bölü 2 eksi 2 oldu. O da F'nin eksi 2'deki değeri olacak. F'nin eksi 2'deki değerini bulacak olursak o da eksi 6 oldu. F'nin eksi 2'deki değeri de eksi 6 oldu. Evet arkadaşlar, bu değer de istenilen değer bu. Tamam mı arkadaşlar? Buradan ne yaptık? Tersine eksi 6'daki değerini bulduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada sona eriyor. Diğer örneklerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.